Merhaba çiçek dostlarım, Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Cumanız mübarek olsun. Hayırlı cumalar. Bugün balkondayım. Şöyle minnak bir kızımla videomu açayım dedim. Şöyle arkadaşlar, şu begonyamı da göstermek istiyorum. Bakın kocaman, çok uzun. Harika bir formda. Şöyle. Bugün de hava çok sıcak. Balkon aşırı bir sıcak. Güneş balkona vurdukça, burası güney cephesi, bayağı bir balkon ısınıyor. Şöyle bakın, boyam da çok güzel oldu. Çok güzel renkte. Şöyle kendime ayırmıştım. Ee, şöyle bakın. Yakut kolyesi, şöyle karışık bir aranjman yapmıştım kendime. Şu satışta arkadaşlar. Şu da satışta, iki adet var elimde. Şöyle bakın. Bunun da e, çoğalımı da göstereceğim size. Şöyle bakın. Ben bunu çelik olarak bir hafta önce şöyle e, şişeye koymuştum. Çok güzel köklendi kısa sürede arkadaşlar. Bakın. Böyle sizler de çoğaltım yapabilirsiniz. İlk defa böyle denemiş oldum. Bunu da paylaşmak istedim. Mesela şunu aldığınız zaman şöyle dört, beş, altı veya çelik olarak suya koyduğunuzda köklendikten sonra bir saksı içine hepsini ektiğinizde dolu dolu bir saksınız olacaktır. E, kestikten sonra bakın arkadaşlar, şuradan çok güzel filizlendi. Yani atmadım bu kökü. Şuradan yeniden uzayacak. Şuradan kesmiştim, şu ucundan. E, hatta üst kısımlarında yaprak döküntüleri olmuştu içeride olduğu için. Yani çiçeğin yeri çok önemli, konumu çok önemli. Yerini sevmediği zaman yapraklarında sararma olur veya kayıp yaşayabiliriz arkadaşlar. Ben de balkona getirdim. Gayet balkonu çok sevdi. Özellikle begonya türleri bol ışık alması gerekiyor. Direkt güneş değil de bol ışık arkadaşlar. Mesela bunu buraya koydum. Burası çok bol ışık. Şöyle tülüm var tabii ki. Tül olmasa yakar güneş. Buraya koydum. Yani yerim de yok. Şu raf, şu alt kısım boş ama orası da ışık almıyor. Gölgede kalıyor. Mesela şu var. Ee, bardak menekşe gloxinia arkadaşlar. Bu da altmış beş. Şunlar yüz T L arkadaşlar. Bayağı bir güzel uzun. Dediğim gibi hani çelikler yapıp da üretim yapabilirsiniz. Çoğaltım yapabilirsiniz. Daha güzel olur. Tek daldansa bir saksı dolusu olduğunu düşünün. Şöyle her yerden sarktığını düşünün. Daha güzel olur.
Şöyle elimde olan bunlar da e, atlas, kırmızı açan atlaslar arkadaşlar. Şöyle bardak içinde köklü. Şöyle bugün hoyam geldi. Bugün üç tane kargo geldi arkadaşlar. Açtım onları. Ee, şimdi şöyle bir video çekeceğim. Bugün de bir tane kargom var. Gülseren Hanım'a inşallah İstanbul'a gidecek. Dün yoktu. Dün bir ev temizliği yaptım. Fırsatım olmadı video çekmeye. Bu da mor açıyor. Bunun da çiçeklerini paylaşacağım. E, rengini mor renkte açıyor. Ama bunun yaprakları yuvarlak. E, şöyle uzun yapraklı değil. Şöyle bundan da çelikler alacağım. Şöyle güzel çelikler arkadaşlar alacağım. Şöyle bakın mesela iki boğumdan sonra şuradan keseceğim arkadaşlar. Şöyle tek tek değil. Şu kadar şu kadar e, satışını yapmıyorum zaten biliyorsunuz. Çok arkadaşım aldı çiçek dostlarım. Yani benim için memnuniyet çok önemli. Öyle minik minik değil de iki boğum. Ama şu mesela tek olduğu için şuradan mesela kesip o şekilde bunun satışını yapacağım. Bu da çok güzel bir çelik. Bir haftada hemen kökleniyor. Köklendikten sonra saksı içine alın. Daha iyi garanti oluyor en azından. Şöyle bamya geldi bana. Bu da Aydın Nazilli'den e, Nefise ablacığım gönderdi. Sağ olsun, çok teşekkür ediyorum. Ben de bamyayı o kadar çok seviyorum ki. Sağ olsun, eline emeğine sağlık. Allah razı olsun. Hakkını helal etsin. Vallahi gerçekten e, bunlar da çok büyük bir emek. Yani bahçeyle uğraşmak, toplamak, ekmek, biçmek gerçekten çok zor. Çiçek bakımından çok zor bahçeyle uğraş, uğraşmak. Sağ olsun, Allah razı olsun. Şöyle göndermiş. Ben de bunları inşallah akşam şöyle temizleyip dondurucuya atacağım inşallah kışlık olarak. Çok güzeller. Böyle arkadaşlar, buradan da şöyle hoyalarımı göstereyim. Bunlardan e, çelik aldım. Bunlar da böyle köklü olarak satışını yapacağım. Şöyle bakın, çift çatallı şu. Şöyle şu şekilde böyle yüz yirmiden satışını yapacağım. Bakın bu sarı açıyor. Bu bordo renkte açıyor. Şöyle aglonemalarım var. Ee, bakın bunlar da çok güzel. Balkona getirdim. Bunlar balkonu da çok seviyorlar. Bol ışığı seviyorlar.
Şöyle yerim oldukça balkona getirmeye çalışıyorum bazı türleri. Mesela dua çiçekleri dayanmıyor. Hemen yapraklarını kapatıyor çok sıcak olduğu için ama bunlarda hiçbir sıkıntı yok. Bunlar var arkadaşlar. Bunlar da güzel toparlandı. Bunlar da satışta yetmiş beşten. Şöyle fırfırlı begonyalarım. Bunlar da suyu çok seviyor arkadaşlar. Şöyle çok güzeller maşallah. Şöyle yine gelecek olan çiçekler var. Onlar da artık haftaya inşallah. Daha menekşe gelmedi arkadaşlar. Yani bir haftayı bulur. Ben de bekliyorum. Ne zaman satışa çıkarsa o zaman inşallah alacağım. Şöyle bu da minnak kızımız Esmuş. Bunlar var. Kohleralarım. Bunlar satışta. Şöyle maculata arkadaşlar, çok güzel puantiyeli. Bunun da yaprakları çok güzel. Şöyle. Dediğim gibi bunlar nemli toprağı çok seviyor. Bunların boyları küçük ama çok dolu dolular. Çok güzeller. Şöyle iki tanesini ayıracağım. İsteyen arkadaşlar oldu. Üç tane var şu anda satışta. Bu kızım da çok güzel renklendi Albert. Güzel bir form aldı. Şöyle bunu da göstermek istedim. Şöyle yapraktan bakın bebek <laughs> verdi. Çok güzel. Bu da açacak. Bakalım ne renk açacak bilmiyorum. İlk defa açacak. Kohleram. Şöyle Efe püskülü var. Bu satışta yetmişten vereceğim. Burada da arkadaşlar bunlar Gülseren Hanım'a inşallah gidecek. İstanbul'a gideceği için bugün kargo yapıyorum. Kendisi istedi. Tabii yine siparişler var. Onlar da inşallah pazartesi göndereceğim. Ödeme yapan arkadaşlar oldu. Şöyle çınar begonyası, iki tane agloneması var. Bunları inşallah göndereceğim. Gülseren Hanım da sağlıkla, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsün. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Böyle kalp kalbe arkadaşlar geldi. Bundan da aldım. Şöyle bakın. Şu verigatalısı. Şöyle. Bu da çok güzel. Böyle bakın. Bunlara su fıs fıs yapacağım. Şöyle bundan da e, çelik olarak satışını yapacağım arkadaşlar. Yapmıştım. İsteyenler olmuştu. Yine yapacağım. Çünkü elimde kalmadı. Şöyle bakın. Yine aynı şekilde yirmi beşten satışım olacak.
Şöyle almayı düşünürseniz. Yine onları da e, maden suyu şişelerine koyacağım arkadaşlar. Şöyle yaprak güzellerim geldi. Bakın bu fırfırlı değişik bir tür. Şöyle daha yeni bunları su vereceğim. Unutmuşum su vermeyi. Verdim zannediyorum ben de. Şöyle fırfırlı olandan arkadaşlar. Böyle yine e, bunları anaç olarak aldım. Bunları da çelikten köklendirip hemen kökleniyor bunlar. Yani nazlı bir tür değil begonyalar. Yani üretimde nazlı değiller. <laughs> Çabuk kökleniyorlar. Bunlardan da arkadaşlar şöyle çelikler alıp bunları böyle satışını yapacağım. Çünkü bunlar çok büyük boyda. Şöyle. Onlardan da o şekilde satışını yapacağım. Şöyle şu boyda arkadaşlar. Bunlar otuz T L. Su vereceğim bunlara. Şu böyle mor gibi kahverengiye dönük bir renk. Çok güzel. Bunlar otuz. Bunlardan da çelik alıp yine aynı şekilde bakın şöyle fırfırlı arkadaşlar. Telefondan ne kadar yansıyor bilmiyorum. Işık vuruyor. Şöyle. Soranlar da olmuştu. Şöyle bakın bu şekilde. Bunlardan da çelik otuzdan vereceğim arkadaşlar. Şöyle Esmoş bağırıyor. <laughs> Burada e, bunlar da çöl gülleri. Dün de Fatma Hanım'a şöyle çelik ayırdım, verdim. Satışını yaptım elden. Şöyle bu beyaz açan paskalya arkadaşlar. Bakın buradan böyle çelikler ayırıyordum. Şöyle kalp kalbe karşı. Yine bunları da köklü göndereceğim arkadaşlar. Bakın şöyle şurada birkaç tane kök var. Ayrı ayrı. Bakın şu mesela çok güzel. Dolu dolu, kaçırmayın derim. Şöyle çok güzel verigatalı. Yaprakları uzun uzun. Bunlar biraz minyatür türler. Bordo renk açıyor.
Bu yüz yirmi arkadaşlar. Böyle yüz yirmi istiyorsanız bu şekilde yüz yirmi. Bu biraz daha küçük olduğu için bunu da arkadaşlar seksen T L'den vereceğim. Boyutuna göre öyle hani, e, birine bu şekilde birine bu şekilde aynı fiyattan kesinlikle yapmıyorum. Yani değeri neyse onu ona göre fiyatlandırıyorum. Şunu dediğim gibi seksenden vereceğim. Şu da yüz yirmi. Bu büyük. Şöyle bakın kızlarım da çok güzel oldu. Toparlandı. Şuradan şu çeliği ayıracağım arkadaşlar. Komşum istemişti. Habibe ablacığım. Buna vereceğim. Şöyle bakın. Balina kuyruğu bu da. Bu da çok güzel. O da satışta. Bunlar da çok güzel renklendi arkadaşlar. Şöyle daha da güzel renklenecekler inşallah. Şurada Madiba var. Bunun da satışını yaptım. Rahim Hanım istedi. Şöyle burada da minnak var. Bu şimdi burada çok yeterli ışık almadığı için çok iyi renklenmedi. Aynısından benim de var. Bakın. Tabii biraz daha ışık alırsa daha da güzel renkleniyor tabii ki. Şöyle balkonun iç kısmında, şöyle kenar kısmında olursa daha da çok güzel renkleniyor sukulentler. Böyle arkadaşlar, bu hoyamda şöyle iki tane köklü kaldı. Bakın normalde çelik çıkmış, sökülmüş, yerinden çıkmış bakın köklü. Bunu tekrar dikmem lazım. Şu uçlarından filiz veriyor. Şöyle şunları da e, seksen T L'den vereceğim arkadaşlar. Şunu dikmem lazım. Su vermem gerekiyor. Şöyle bakın. Bu şekilde. Bu da bitti, kalmadı artık. Son. Bu da mor. Bu uzun yapraklısı. Şimdi yuvarlak yapraklısı geldi. Bugünlük videom da bu kadar olsun arkadaşlar. Yarın inşallah tekrar bir video çekerim. Şöyle şu kızlarımı da göstereyim. Böyle dediğim gibi toparlandı sardunyalarım. Şöyle bakın bayağı bir saksılarım var, sardunyalarım var.
Bu şekilde. Bunları da çelik olarak ayıracağım. Çok işim var arkadaşlar. Kızım da açtı. Bakın. Tomurcuklu. Bakın bunlar da çok güzel. Aynısından kırmızı. Aynı tür. Kohlera. Şöyle bunlar otuz beş arkadaşlar. Kaçırmayın derim. Bunu kendime ayırdım. Bunlar satışta. Bunlar da yakın zamanda inşallah açacak tabii ki. Böyle arkadaşlar bugünlük videom. Yine bir balkon dolusu mutluluk bu şekilde. Tabii biraz karışık balkon. Her yerde karton koli. Şöyle her haliyle paylaşıyorum işte ben de sizlerle. Çünkü yerim yok. Yani tek balkonda böyle bir şeyler yapmaya çalışıyorum işte. Ben de sizler gibi çok seviyorum tabii ki çiçekleri. Bunlar da açtı güzel güzel. Bu da Hafize ablamın cam güzeli. Şöyle şuraya koydum. Köklenmişti. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. İnşallah yarın bir çekim yaparım. İnşallah diyeyim. İnşallah çekebileyim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.